Anlat artık şu mevzuyu lütfen. Nasıl bu hale geldi bu iş Yiğit'le?
Başta Yiğit'te beni tedirgin eden bir şey vardı. Böyle bir huzursuzluk. Ne bileyim, böyle birini görünce gıcık olursun ama yine de o seni görsün istersin ya. Saçma sapan tanımlayamıyorum da işte.
Tanımlayamadığın zaman onun adı aşk oluyor Sibel. Duygu cahilim benim.
Derya, ben yapamam. Tamam mı? Ben onun için endişelenerek yaşayamam. Çünkü ben onu seviyorum. Seviyorum.
Oha, Yiğit arıyor. Ay, çocuktan o kadar bahsettik ki çınlamaktan kulakları düşmüştür. <laughs> Efendim Yiğit'ciğim.
Ya Derya bir kuyumcuya gelsene.
Tamam canım, geliyorum.
Tamam.
Ne haber? Nasıl gidiyor zenginlik?
Güzel. Güzel çok şükür. Ya sana şey diyeceğim. Sen benimle çalışsana.
<laughs> Ya sinirim bozuldu, kusura bakma. Ay bir mafya olmam eksikti ya.
Ya kızım abuk subuk konuşma. Bak biz gerçek işler de yapıyoruz.
Ay neymiş o gerçek işler? Ne yapacağım peki ben?
Ne bileyim, yöneticinin sekreteri olabilirsin. İngilizcen var mı?
No.
Peki, bilgisayara hakim misin?
Hayatımda hiç bilgisayarım olmadı.
Tamam. Tamam, o zaman sana bir tane sekreter tutacağız.
Kafayı mı yedin oğlum sen? Sekretere sekreter mi tutulur?
Bak kızım, benim senin gibi ağzı laf yapan, iş bitirecek, koordinasyon yapabilecek, güvenebileceğim bir insan lazım. Yani sonuçta ben bizim kazmalarla toplantılara giriyorum.
Haklısın da benim bir işim var ya, söyleme sahip rolüm de yükseldi.
Peki. Tamam, aklında bulunsun. Tamam.
Tamam. Ya oğlum sen bana sekreter bulacağına git kendine koruma tut. Vallahi bu civarda yaşatmayacaklar seni ya.
Neden, ne oldu yine?
Kübra pansiyonu bastı. Sibel'e hesap sordu. Kılıçlar çekildi Yiğit Kılıç. Kolla kendini.
Hadi ya. Peki Sibel ne yaptı?
Vallahi Sibel sert darbelere karşı kahramanca göğüs gerdi diyelim.
İnkar etmedi yani.
Etmedi. Çatır çatır konuştu.
Hı. Güzel.
Ne yapıyorsun burada? Bu saatte? Nasıl buldun ki burayı?
Derya söyledi. Dünkü olanları da anlattı. Demek bütün mevzular dökülmüş ortaya. Bizi savunmana sevindim.
Ben bizi savunmadım. Sadece inkar etmedim.
Peki. Her şey ortaya çıktığına göre...
Ya ortaya çıkan bir şey yok. Sevgili falan değiliz biz seninle. Sadece yok öyle bir şey demekten sıkıldım. Kim ne düşünürse düşünsün.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.